İşte bu, zengin oldum. Şuna bakın, şu altınlara bakın. Bu altınların hepsi benim oldu. Aa! Tarık, ne yapıyorsun oğlum sen orada? Tarık, bu ne oğlum böyle? Hı? Kanka metal dedektörüyle böyle bir mezarlık buldum. Oğlum bu altınlar da ne? Hı, hepsi benim, git buradan. Tamam Tarık, almaya meraklı değilim, merak etme. Git derim sana, benim bunlar. Tamam oğlum, almayacağım. Kimin mezarı bu? Sen niye yabancı insanların mezarını açıyorsun oğlum böyle? Hı, seni ilgilendirmez. Oğlum ölüye de bir rahat vermiyorsun ya. Ölüye de rahat ver birazcık Tarık. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bu yaptığın hiç doğru değil bence. Artık yeni işim böyle. Metal dedektörüyle böyle define bulmaya çalışıyorum ve bir tane buldum. Bilmiyorum Tarık, bu yaptığın hareket mesela buradaki ölüyü çok sinirlendirebilir, anladın mı? Çok yanlış şeyler de olabilir. Bence yapmamalısın böyle bir şey. Birazcık saygı göstermen lazım. Oğlum zaten saygı gösteriyorum. Sadece altınları alıp çıkacağım. Tarık var ya, bence başına çok kötü şeyler gelecek. Öyle bir hissiyat var içimde, biliyor musun? Hı, hiç de bir şey olmayacak. Adam zaten vefat etmiş. Ne yapsın altınları? Benim işime yarar. Giderim kendim araba alırım. Oh. Tarık, bu altınlar ölüyle beraber gömülüyor. Yani burada kim gömüldüyse bu adama ait olan altınlar. Sen niye alıyorsun bunları? Oğlum adam gitmiş zaten. Ne yapsın altınları ya? Allah Allah. Tarık bence bu işi bırakmalısın kardeşim. Yol yakınken bırakmalısın. Bak çarpılırsın oğlum, başına çok kötü şeyler gelir bak. Çok yanlış şeyler yapıyorsun. Bir şey olmaz, merak etme kardeşim. Benim adım Tarık. Bak üç gün sonra bu köydeki en zengin kişi ben olacağım. Yaz bunu bir kenara. Oh. Yani Tarık, sadece amacın, hayattaki tek temel amacın zengin olmak mı? Evet, zengin olacağım ve yüz tane televizyon alacağım. Sonra televizyon fabrikası kuracağım. Oh. Alemsin Tarık ya. Yemin ediyorum var ya, senin beyninin yerinde beyin olduğundan şüpheliyim. Bence farklı bir şey var. Patates falan var bence senin kafanın içinde. Ee, gel buraya, seni döverim. Aa, tamam fırlatma. Aa, olamaz. Aa, Tarık kafama geldi. Ne yapıyorsun? Bu çocuk yemin ediyorum kafayı yemiş ya. Ben diyeceğimi dedim abi. Artık başına ne gelirse sorumlu değilim ben. Oo, hepsini topladım valla. Oğlum var ya, burası en az beş yüz bin dolar eder. Valla biraz zengin oldum. Tabii ki de bu işe devam edeceğim. Daha da fazla böyle mezar bulmalıyım. Daha da fazla. Aa, olamaz, ne oluyor? Aa, gel bakalım buraya. İşi bitireceğim seni. Gel bakalım buraya, işi bitireceğim. Al sana. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Buradan çıkmam lazım. Nereden geldim buraya? O neydi öyle? Olamaz. Kurtarın beni. Kurtarın beni arkadaşlar.
Beni sinirlendirdin. Şimdi bunun sonuçlarına katlanacaksın.
İşinizi bitireceğim.
Aa, Bismillah. O ne öyle? Aa, aman Allah'ım. Ne yaptım ben? Aa, etrafa ne oluyor? Aa, bunlar ne? Aa, bunlar ne? Aa, biri beni kurtarsın. Kurtarın beni. Tarık ne yaptın oğlum sen? O ne? Bismillah. Aa, lütfen kurtar beni. Olamaz. Dur Tarık dur. Abi sen ne işlere karıştın? Oğlum bunlar ne ya? Tarık ben sana demiştim ama hatırlıyorsun değil mi? Aa, yardım et. Ne oluyor oğlum? Uçuyoruz. Bu nasıl bir yaratık böyle Tarık? Nereden çıktı bu? Mezardan çıktı. Al işte al işte. Sık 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 sık. Dur dur işini bitireceğim Tarık, merak etme. Eee, işini bitireceğim. Ferit Tyson ölmez ölmez. Al sana al sana al sana. Ee, canı gitti. Olamaz, canı gitmiyor. O yarım kalbim kaldı. Hemen yemek yiyeceğim arkadaşlar. Hemen yemek yiyeceğim. Tarık var ya, Allah seni ne yapmasın var ya. Sana ben gününü göstereceğim. Oğlum ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor bu? Oğlum çok güçlü bir şeye benziyor. Aa, bu ne bu ne? Savaşalım şunlarla, işini bitirelim. Olmaz ferited ailesi. Ana yine uçuruyor. Vallahi yine uçuruyor arkadaşlar. Uçurup uçurup duruyor bu bizi. Ee, ben de uçuyorum. Ee, uçurma artık. Al sana al sana. Aa, vurunca uçurmuyor bu arada. Al bakalım işte bu. Hadi canı bitiyor. Canı bitiyor arkadaşlar. Başaracağız, işini bitireceğiz onun. Aa, Ferited ailesi ölmez ölmez. Ferited ailesi ölmez. Hadi. Aa, mermi bitti mermi bitti mermi bitti. Dur mermi doldurmam lazım. Mermi doldurmam lazım. Hemen mermimizi dolduralım arkadaşlar. Hemen işini bitireceğiz. İşte bu. Öldü ferited ailesi, gördünüz mü?
<laughs> Tamam, siz kazandınız. Lütfen bana bir şey yapmayın.
Ya gün gelir devran döner kardeş. Böyle işini bitiririm işte. Tarık yalan söyleme be. Senin yaptığın hiçbir şey yok. Yalancı Tarık. Ne var oğlum? Ben de vurdum, bir şeyler yaptım. Ben olmasam şu an var ya işim bitmişti kardeşim. Şu an tahtalı köydeydin. Hı, alakası bile yok. Şunun görünüşüne bakın Tarık. Bak bu işi bırakman lazım, anladın mı? Bu yaptığın iş çok tehlikeli. Mezarlıkların içerisinde bu tarz yaratıklar olabiliyor. Sen kafana mı kaçırdın kardeşim? Altın kazanacağım diye, zengin olacağım diye böyle bir riske girilir mi? Sıkıntı yok birader. Ee, şey bir laf vardır bilir misin? Korkunun ecele faydası yoktur. Aynen Tarık aynen, bak bu sana son yardım edişim, tamam mı kardeşim? Bundan sonra benden yardım bekleme. Bak ben seni uyarmıştım. Bir daha sana yardım etmiyorum. Artık başına ne gelirse mesuliyeti bende değil, tamam mı? Sen rahat ol. Bu köyün en zengin erkeği gelmiş geçmiş ben olacağım. Çünkü bu mezarlıklarda çok para var. Aynen Tarık'cığım aynen. Sen bu kafayla ilerlemeye devam et kardeşim. Hadi çüz, bay bay. Sana da bay bay. Ben para havuzunda yüzerken sen beni kıskanacaksın oğlum. Aynen Tarık'cığım. Başına bir şey gelmezse para havuzunda yüzersin. Oldu mu canım? Ben çok güçlüyüm. Aynı zamanda yakışıklıyım. Bana kimse bir şey yapamaz. Aynen aynen bir şey yapamaz. Ben olmasam var ya işim bitmişti oğlum. Neyse tamam, ben karışmıyorum bundan sonra. Ben gereken uyarıları Tarık'a yaptım bildiğiniz gibi ve gördüğünüz gibi. O yüzden bundan sonrası benim umurumda bile değil Tarık. Ne yapıyorsan yap. Yeter ki ucu bana dokunmasın abi. Ee, neyse bu da burada böyle kalmasın. Çok korkunç gözüküyor. Alayım da şunu Abbas'ın bahçesine atayım. Oh, Abbas buna iyi bakar. Hadi bakalım Abbas'cığım. Ben de çalışmalarıma tam gaz devam edeyim bari. Köydeki her yeri bu elimdeki metal dedektörü sayesinde didik didik arayacağım ve böyle mezarlıklar bulacağım.
Mamma mia! Bugün ne kadar da güzel bir gün. Şöyle kendime sabah sabah güzel bir kahve yaptım. Oh! Şöyle bir de sabah sabah flüt çalayım. Ne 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 ne. Oh, flütümü de çaldım. Televizyonum da açık. Şöyle kahvemi koyayım. Bir de bugün yeni resim projeme başlayacağım. Hemen şuraya kağıdımızı da ekleyelim. Tamam, harika harika. Bugün acaba ne çizsem? Hı, bir düşünmem lazım. Acaba ilham almak için dışarı mı çıksam? Belki birazcık dışarı çıksam güzel bir ilham alabilirim. O kadar resim çizdim ki ne çizeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. <laughs> Dur dur bari kahvemi alayım da öyle dışarı çıkayım ya. Allah Allah, dışarıda içerim. Oh be, bugün hava ne kadar da güzel. Oh, ne kadar güzel bir hava var. He? He? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Benden korkmana gerek yok, zaten yenildim, bütün güçlerimi kaybettim.
Aa, Bismillah. Aa, aman Allah'ım. Aa, bu ne? Aa!
Of arkadaş ya, kaç dakikadır bir şey bulamıyorum ya. Of, yeni bir mezarlık bulmam lazım. Bir tane daha mezarlık bulsam var ya, köşeyi döndüm abi. Döndüm yemin ederim. Bir saniye. Burada bayağı bir sinyal aldım. Burayı kazacağım. Tamamdır, ben buldum arkadaşlar. Aa, burada bir şey var. Allah, bu ne böyle? Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Şuna bakın. Her yerde kırmızı sarmaşıklar var. Ama burada çok bir hazine yok gibi. Dur bakayım, şalter var burada. Acaba bu bir yeri mi açıyor? Şöyle ben bir basalım. Aha, şurası açıldı. Oo, şuna bak, gizli geçitli. Hemen aşağı inelim. Acaba bu kimin mezarı ya? Allah, paralara bak. Aman Allah'ım, zengin oldum. Burada daha fazla altın çıktı. Topla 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 topla. Bir saniye. Herobrine kafası mı? Bismillahirrahmanirrahim. Herobrine'in mezarı değildir herhalde burası. Yok ya, sanmam. Bence e, bunu bilerek koydular. İnsanlar korksun diye. Tamamdır. Her şeyi topladım arkadaşlar. Envanterim doldu neredeyse. Baksanıza, alamıyorum abi. <laughs> Artık buradan çıkabilirim ya. Şuradan bir çıkayım da e, hemen burayı bir terk edeyim. Şuna bakın. Her yer sarmaşık dolu. Neyse, şu piramidin üstünden çıkacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Mezar açıldı. Eyvah, benim buradan kaçmam lazım. Bir an önce kaçmalıyım. Hemen şöyle kıralım, tamamdır.
Nereye kaçtığını zannediyorsun?
Ee, sen de kimsin be? Aa, Herobrine!
Demek ki beni Mezarıma gelip hem de benim hazinelerimi çalıp beni rahatsız edersin he?
Abi yemin ediyorum Herobrine olduğunu bilsem yapmazdım. Hayır olamaz.
Şimdi sana unutamayacağım bir ders vereceğim.
Abi ne olursun yapma bir şey. Abi bende bir sürü altın var. Sana altınlarımı veririm. Lütfen bana beni rahat bırak.
Ne yapayım ben senin altınlarını? Kesin onları da başkalarından çalmışsındır.
Abi çok pişmanım. Vallahi bir daha yapmayacağım abi. <laughs> Rahat bırak beni.
Sen şimdi görürsün.
Hayır. Ya Abbas ne korktun Allah aşkına ya?
Ee, al onu benim bahçemden. Al onu lütfen kardeşim, lütfen lütfen yalvarırım.
Tamam Abbas alacağım, merak etme. Alacağım kardeşim ya. Oğlum bu bizim Tarık'la beraber mağlup ettiğimiz canavar. <laughs> Oğlum bu senin başına nasıl gelmiş?
Aa, lütfen bana bir şey yapmayın.
Abi zaten senin ahın gitmiş vahın kalmış, hala bana bir şey yapmayın diyorsun. Seni şimdi denize atacağım, sonra seni köpek balıkları yesin.
Aa, yapma bunu, yapma.
Hemen şöyle arkadaşlar denize gönderiyoruz. Hadi Allah'a emanet iskelet kardeşim, görüşürüz.
Hayır, olamaz.
Vallahi şimdi senin kemiklerini var ya köpek balıkları katır katır yer.
Ee, e, temizledim mi kardeşim? Ee, temizledim mi?
Temizlerim temizlerim Abbas, hadi gel kardeşim ya, ne korktun ya?
Oğlum o neydi öyle? Ee, güne başlayayım dedim, bir dışarı çıkayım, bir resim için ilham alayım dedim. Onu bir görünce dünyam tersine döndü.
Korkma korkma Abbas, merak etme ya. Neler yaşandı neler, sen daha yaşananları bilsen var ya altına yapardın.
Tamam anlatma. Ben biraz flüt çalacağım ve resim çizeceğim. <laughs> Hadi bay bay, görüşürüz kardeşim.
Hadi Allah'a emanet Abbas'cığım. Abbas bakın flüt çalmaya başladı. Ne güzel çalıyorsun Abbas ya.
Ee, teşekkür ederim. Harika bir flütçüyüm ben. Mükemmel bir müzisyenim.
Evet evet harikasın Abbas vallahi var ya. Mozart mısın sen? Beethoven mısın ya? Aha! Acaba Tarık'a ne oldu? Tarık evde misin? Neredesin kardeşim? Tarık'tan bayağıdır ses seda yok. Herhalde yine mezarlık araştırıyor. Oradan altın bulmaya çalışıyor. Ya bir gün var ya başına çok büyük bir iş alacak ama neyse Tarık'cığım ya sen bilirsin yani. Ben uyarmıştım seni.
Tarık abi iyi misin? Boynuna ne oldu? Niye öyle boynun bükük yürüyorsun? Üzgün müsün? <laughs> Evet Tarık abi öyle fazla yürüme. Boynun yoksa sonra öyle kalır. Haberin olsun.
Evet, benim bir arkadaşım böyle yürüyordu, sonra boynu hep böyle kaldı.
Ne diyorsunuz oğlum siz? İşinizi bitireceğim hepinizin. Alın bakalım.
Aa, ne yapıyorsun Tarık abi?
Abi bir şey yapma abi lütfen. Abi bir şey yapma. Aa!
Alın bakalım. Alın bakalım, işinizi bitireceğim. Ha, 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 ha.
Anam ne oluyor? Bu Tarık kafayı yemiş ya. Hemen polise haber vereyim. Ne olmuş bu Tarık'a böyle?
Şimdi sırada Ferited var. Ha, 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 ha. Babacım bu sorular çok Nasıl zor oğlum ya? beş eksi bir mesela. Ne kaç yapar beş eksi bir? Ee, dört mü yapar? Aferin sana. He, aferin bak kolaymış, gördün mü? Hadi oğlum hadi yaparsın mesela beş çarpı bir. beş çarpı bir altı. Hayır o toplama, çarpma diyorum oğlum. He, o zaman beş. Aferin sana. İşte bak o kadar da zor değilmiş. Hadi bakalım evladım hadi. Matematik dersini kendin yapacaksın. Babana yaptırmayacaksın, tamam mı? Ee, tamam babacığım.
Evet baban doğru söylüyor. Kesinlikle ama kes... He? Kapı çalıyor.
Kim o? Kim geldi? Benim, ben geldim. Tarık ne oldu yine kardeşim? Sana yardım etmeyeceğimi söylemiştim biliyorsun değil mi? Yine benden yardım isteyeceğini biliyorum. Yok yardım falan etmem, haberin olsun. Ha, öyle mi? Yardım etmez misin bana? Aynen öyle, ben seninle iletişimi kopardım kardeşim. Sen o işte başladığından beri iletişimi kopardım. Yok öyle yardım falan. Hadi bay bay, açmıyorum kapıyı.
Neden ya? Tarık'la küstünüz mü?
Ya bu Tarık metal dedektörüyle değişik değişik böyle ilginç ilginç mesleklere bulaştı. Ne bileyim metal dedektörüyle mezarlık arıyor. Mezarlık... Hı? Bismillahirrahmanirrahim. Tarık? Ah, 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 ah. Ah, Tarık ne, ne oldu sana? Benim adım Tarık Brian. Hepinize gününü göstereceğim.
Ah yapma. Biz seninle aile birliğiz. Yapma lütfen.
Olamaz Tarık abi. Tarık kendine gel. Kendine gel. Her şey için çok geç. Hayır olamaz. Kaçın.
Hey Tarık, kendine gel. Ne yaptığını zannediyorsun sen he? Ne yaptığını zannediyorsun?
Bu dünyayı ele geçireceğim. Bu dünyanın sahibi ben olacağım. Göreceksiniz.
Kendine gel Tarık. Kendine gel diyorum. Ee, bu yaptığın hiç doğru değil, tamam mı? Ee, ne oldu sana? Hayır. Aa!
İşini bitireceğim senin.
Hayır. Olamaz. Hayır. Hayır. Ne yapıyor bu? Kafayı yemiş. Aa! Yardım edin.
Kaçma. Buraya gel, kaçma.
Ne yapıyorum be? Aman Allah'ım, ne yapıyor bu? Kaçmam lazım. Vallahi bu benim var ya işimi bitirecek. Hayır.
Kaçın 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 kaçın. Bizim peşimizi bıraktı.
Aşkım yardım et bize.
Evet babacığım. Gelin takip edin, takip edin. Şimdi buraya ufak bir gizli dağ evi yapacağım ve buraya saklanmanızı isteyeceğim. Buraya saklanın, tamam mı? Papağanla ve McQueen'le. Hepiniz buraya saklanacaksınız. Ben bu olayı çözeceğim. Anlaşıldı mı?
Ee, tamam aşkım.
Tamam babacığım. Gel içeriye, gir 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 gir. Oğlum sen de gir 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 gir. Tarık sizi bulmamalı. McQueen'i de şöyle koyalım.
Budak McQueen'i şöyle koyalım budak.
Allah Allah, sen dediklerimi tekrar etme. McQueen gir şuraya. Tamam dostum tamam, motorum ısındı bu arada, kaçav. Ya başlayacağım yarışına, senin aklın fikri yarışta ama McQueen ya. Allah Allah, şöyle kapıyı kapatalım, tamamdır.
Aşkım biz burada korkarız, ne yapacağız?
Örümcek kız göz kulak olacaksın ailemize, tamam mı? Tarık sizi bulmamalı. Babacım sen ne yapacaksın?
Bir şey olmasın. Merak etmeyin, ben bunu halledeceğim. Bana güvenin. Burada kalın ve hiçbir yere ayrılmayın. Olamaz, Tarık'ın başına neler geldi gördünüz mü? Ben uyarmıştım ama uyarmıştım. Önüne geldiği mezarı açıyor ve içerideki altınları çalıyordu. Tarık'ın bu hızlı yoldan zengin olma sevdası, definecilik sevdası ona pahalıya patladı. Hemen Tarık'ı eski haline geri döndürmemiz lazım. Hızlı olmamız gerekiyor. Çok kısıtlı bir süremiz var. Aksi takdirde Tarık köyü mahvedebilir ve herkesin canına kıyabilir. Al bakalım, buraya gel Ahmet abi.
Tarık kendine gel. Ben Ahmet abinim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Kendine gel. Yapma bunu.
Sonun geldi. Sıkıştın oraya. Ha, ha, ha. Nereye kayboldun he? Nereye kayboldun? Demek ki benden kaçarsın he? Ben de o zaman karakolu patlatırım. Ha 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 ha. Al bakalım Ahmet komiser. Al bakalım. İşte böyle. Ha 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 ha. Bu köyü yerle bir edeceğim.
Olamaz. Ucuz yırttım. Baksanıza ağacın içindeki yapraklara saklanarak hayatta kaldım. Öf be, nefessiz kaldım. Dur şu yaprakları kırayım bari de nefes alayım. Bu saklanma tekniğini e, komandoculuk okulunda öğrenmiştim. Vay be, bir gün işe yarayacağını, bir gün benim hayatımı kurtaracağını hiç bilemezdim. Ne kadar ateş edersem edeyim adama bir şey olmuyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Son çare artık cadıdan yardım alacağım. Cadıdan yardım alırsak belki de Tarık'ı eski haline döndürebiliriz. Cadı, buraya gel cadı. Bize yardım etmen lazım. Tarık'ın son durumu çok kritik. He? Ne oluyor be? O patlama sesi ne ne? Olamaz, işte orada. Aa, Ferit'in evini patlatıyor. Dinamit fırlatıyor, gördünüz mü? Olamaz olamaz. Hemen beni görmeden cadının yanına gitmeliyim. Cadı kesinlikle iyi bir iksir yapar bana ve bu iksir sayesinde Tarık'ı eski haline geri çeviririz.
Ha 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 ha. Al bakalım. Evini de patlatacağım. Eğer seni ve aileni bulursam da onların işini bitireceğim. Ha ha ha.
Herobrine eğer Tarık'ın içine girdiyse onu oyundan silmemiz lazım. Ancak Tarık'ın içinden Herobrine'i böyle çıkartabiliriz.
Nasıl sileceğiz peki? Nasıl? Sen silebilir misin buradan?
Maalesef e, Herobrine'i oyundan silmemiz için özel bir bilgisayara ihtiyacımız var.
Özel bir bilgisayar mı? Tamam alalım abi. Nerede satılıyor bu özel bilgisayar?
Bu bilgisayar öyle satılan bir bilgisayar değil. Adı kuantum bilgisayar. Sadece ama sadece uzayda bulunuyor. Onu almak için uzaya çıkman lazım.
Ya ben nasıl uzaya çıkayım ne? Uzaya çıktığımda da nereden bulayım ben kuantum bilgisayarı?
İşte böyle bir zorluğu var.
Of ya hacker, daha başka bir yolu yok mu?
Maalesef dediğim gibi Herobrine'i oyundan silmek yeterli olacaktır. Şu anlık aklıma gelen tek çözüm bu. Fakat bana o kuantum bilgisayarını getirmelisin.
Uzaya çıkmak, uzaya çıkmak. Nasıl çıkacağım uzaya ya? Nasıl çıkabilirim yani? Roketim de yok. Of, bu imkansız, imkansız.
Aha, merak etme, ben bu iksiri tamamlayacağım.
Ama bana birazcık süre vermen lazım Ahmet Bey.
Ne kadarlık bir süre, hızlı olmamız lazım. Hadi adam köyü patlatıyor.
Bana bir saat, bir, bir saat ver, tamam mı? Ben bu iksiri tamamlayacağım. Hem de ücretsiz yapacağım.
Yani bir zahmet cadı, yoksa var ya köyümüzü kaybedeceğiz bu. Çıldırmış, kafayı yemiş.
Tamam tamam, ben hemen yapmaya başlıyorum.
Tamam bekliyorum. Ha? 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 Hayır.
Ha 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 ha. Gelin bakalım buraya.
Hayır. Hayır olamaz. Hayır, yardım edin. Aman Allah'ım yardım edin.
Senle daha işim bitmedi Ahmet komiser. Buraya gel bakalım.
Hayır. Hayır aman Allah'ım. Yardım edin. Biri bana yardım etsin. Hayır.
Kaçma kaçma gel. Saklanamazsın.
Ha, ha, bir öğrendiğim daha taktik vardı komando okulunda. Denizin altına saklanacağım. Ha, hayır bırak beni. Bırak beni diyorum. Bırak beni.
Ha ha ha. Gel bakalım buraya Ahmet komiser. Şimdi ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum.
Hayır. Hayır.
Vay Baker, sen de böyle roket eşyalarının olduğunu bilmiyordum.
Zamanında uzaya çıkmıştım. Ee, işe yarayacağı gün de bugünmüş.
Tamam güzel, bu roketi koyuyorum. Şimdi ben buna binecek, bineceğim ve uzaya mı çıkacağım?
Evet ama dur, birkaç şey vermeyi unuttum. Şunları da al.
Neler alacağım ya da? Bu ne oğlum böyle?
Bunlar uzaylı silahları. Uzayda uzaylılarla bu silahlarla savaşacaksın.
Bakayım bir. Oo bu ne oğlum? Ha bir de bunları mı giyeceğim? Ana astronot kıyafetleri harika. Bu da herhalde oksijen dolduruyor. Tamamdır, oksijen tanklarını doldurduk arkadaşlar. Sol üstte gözüküyor. E tamam o zaman ben uzaya gidebilirim artık.
Yolun açık olsun. Kuantum bilgisayarı bul ve getir.
Tamam bulacağım ve getireceğim. Haydi bismillah. Allah kalktık arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Ay'a gidiyoruz tabii ki de. Vallahi uzaya çıktık ya. Dönmesem mi acaba geri? Zaten Tarık burada. <laughs> Şaka yaptım. Yani dönmemesi. Döneceğim tabii ki de. Kuantum bilgisayarı bulacağım ve Haçkır'a getireceğim. Bu sayede Herobrine'i sonsuza kadar oyundan silebiliriz. Ona bu arada kontrol edebiliyorum roketi. Baksanıza sağ sol yapabiliyorum. Haydi bismillah. Ay'a iniyoruz şu anda. Şuna bakın. Dünyamız şurada. Aa bak şu köyümüz de arkadaşlar tam olarak şurada bakın. Bizim köy şurada, gördünüz mü? Tam dünyanın köşesinde. Eyvah dur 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 yavaşlamam lazım. Anam geldik vallahi arkadaşlar. Dur şunu yavaşlatalım yoksa sert bir şekilde inersek Ferited ailesi e, şey uzay mekiğimiz patlayabilir. Uzay mekiğimiz patlarsa da bir daha geri dönemeyiz. Tamamdır hadi yavaş bir şekilde. Tamam güzel inişti. Şuna bakın, yer çekimi yok. Woohoo! Yer çekimi yok, çok iyi. Bir denemek istiyorum. Ona bakın attıklarım uçuyor. Neyse zaman kaybetmemeliyim. Şimdi bu uzaylı köyü bulacağım ve operasyonu gerçekleştireceğim.
Aman Allah'ım. Neredeyim ben böyle? Ha? Neredeyim ben?
Ah, ah, ah. Sonun geldi Ahmet komiser. Az sonra duvarlar kapanacak ve orada ezilip can vereceksin.
Hayır, yapma bunu. Yapma bana bunu.
Evet duvarlar küçülmeye başladı.
Ah, Tarık, biz senin dostunuz. Nasıl unutursun bizi? Ben Ahmet abim, bilmiyor musun beni?
Umurumda değil, hadi bay bay. Ha ha ha.
Hayır, hayır olamaz. Yardım edin, hayır. Durdurmam lazım. Aa, çok güçlü bu duvar. Durmuyor. Olamaz. Ezileceğim. Yardım edin. Aman Allah'ım yardım edin.
İşte büyük ihtimalle burası. Arkadaşlar uzayda köyler bu arada yerin altında oluyor. Hemen aşağı inelim şöyle, hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bu elimizdeki tabletten de arkadaşlar oksijen seviyesini kontrol etmek zorundayız. Ki oksijenimiz bitmesin. Hadi bismillah, hadi bismillah. İnşallah burada kuantum bilgisayar vardır inşallah. <gasps> Bunlar ne?
Saldırın!
Aa, olamaz. Saldırıyorlar. Al bakayım, Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Ferited ailesi Türkiye'nin en büyük ailelerinden bir tanesi. altı milyon, dokuz milyon, yedi milyon kişilik dev aile. Alın bakalım. Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı? Odaları temizlememiz lazım. Ha şurada var bir tane. Al bakalım. Al sana, al sana. Nerede bu kuantum bilgisayar abi? Nerede? Yoksa burada diğer köyleri de dolaşmam gerekecek. Diğer köyleri de. Hı? Ulan burada ne var? Al bakayım, işte bu. Aha, bir saniye. Ha, kuantum bilgisayar bu olabilir. Evet evet bu. Hacker fotoğrafını göstermişti. Hemen alalım arkadaşlar. Vallahi bulduk. Şimdi bunu hacker'a götüreceğim ve hacker bu bilgisayar sayesinde Herobrine'i oyundan silecek ve Tarık'ı Herobrine belasından kurtaracak. Tamamdır. Şimdi dünyaya geri dönmeliyim arkadaşlar. Hemen roketime gidiyorum ve dünyaya geri dönmek için alçalmaya başlıyorum. Daha doğrusu alçalmaya başlıyorum değil, yükseleceğim arkadaşlar. Ha ha ha. Ha, bakalım. Bu köyü patlatacağım. Mahvedeceğim.
Hayır, olamaz, yapma.
Hepinizin sonu geldi. Bu banka bana borç takmıştı. Hemen bankayı patlatacağım. Ha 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 ha. Tostçu Mehmet, cimrinin teki. Al bakalım, senin de tostçunu patlatacağım. Kötü başkan. Hiç sevmezdim zaten. Seni de şöyle başkanlık binanı patlatayım. Aa, hastane mi? Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Buldun mu?
Evet buldum buldum.
Tamam, çabuk bana ver.
Ee, bu değil mi?
Evet bu. Evet, kuantum bilgisayar. Şimdi hemen bunu bir masaya koyayım. Nerede masa var? Ee, şuraya mı? Yok, burada neredeyse buraya koydum.
Abi gözünü seveyim hallet. Yapacağını yap artık hadi.
Şimdi özel bir komut yazıyorum. Herobrine oyundan silinecek ve Tarık kurtulacak.
İnşallah abi inşallah. Ne oluyor bana? Olamaz. Güçlerim gitti. Hayır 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 olamaz. Biri beni oyundan siliyor. Olamaz.
Hayır, olamaz. Oyundan kim sildi beni? Hayır. Bunu yapan kimse, onu bulacağım ve işini bitireceğim bir gün. <laughs>
Tarık, Tarık, iyi misin kardeşim? Ee, köyümüzde ne oldu? Ulan Tarık, her şeyi sen yaptın biliyor musun? Ee, ben ne yaptım? Ah Tarık ah, senin bu metal dedektörüyle mezarlıkları karıştırma sevdan yüzünden neler oldu?
Ya bir şey olmadı ki. Hala inkar ediyorsun var ya. Geçireceğim şu silahı kafana he.
Heh, olamaz. Ne yapıyorsun Ferited sen orada? Herobrine o.
Ahmet abi merak etme. İçindeki Herobrine'i sildik. Oyundan çıkarttık.
Oo öyle mi? Ee, Herobrine demek ki çıktı he?
Çıktı çıktı, merak etme Ahmet abi.
Oğlum var ya ben de az kalsın ölüyordum. Komando yeteneklerim sayesinde e, kaçmayı başardım. Anlatırım bayağı uzun hikaye.
Az çok tahmin edebiliyorum Ahmet abi.
Sen beni kaçırdın biliyor musun Tarık? Senin için Herobrine girdi.
Ya öyle bir şey olmadı ya, abartmayın ya. Ya Tarık sus be, inkar ediyor hala. Sağda solda iki tane numara arkadaşlar, tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan video lütfen tıklayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Sağda solda iki tane çıkan videoya tıklayın. Tarık'a iyi bir ders vereceğiz yani. Tarık iyi bir dayağı hak etti yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşmek üzere ve bay bay.